Sait Faik Abasıyanık, Şah Merdan. Fotoğraf Ara Güler. bin dokuz yüz elli üçte Sait Faik ikinci Türk olarak Amerika'daki Uluslararası Mark Twain Derneği'nin onur konuğu payesini aldı. Bu kadarı küçük bir haber olarak gazetelerde çıktı çıkmasına ama sanatçılar gazete sütunları için pek çekici konu değildi. Oysa bundan önceki Mark Twain üyeliği ilk Türk olarak Atatürk'e verilmişti. Şimdi ikinci Türk de Sait Faik oluyordu. Aradan yıllar geçti. Bugüne kadar başka hiçbir Türk bu onura layık görülmedi. Ara Güler. Kitaptan sayfa yüz otuz dokuz. Francala mı, ekmek mi? Tütün ve gazete bayi. Çanakkale'de kolunu kaybetmiş ihtiyat zabiti. Yedek subay. Ahmet Recai Efendi'nin içine bilet koymak için yaptırdığı kağıt cüzdanlardan bir tanesi elinize geçse derhal bir vapura atlar, Üsküdar iskelesine ayak basar basmaz Recai Efendi'nin dükkanını arar bulur, bir bilet de bana verir misin Recai Efendi derdiniz. Bereket versin ki yalnız Üsküdar tarafının çok fakir insanları böyle düşünür ve cebinde böyle bir cüzdanı bulan, bulunan her Üsküdarlı gazete müvezzii, postacı, hamal, çimacı, mezar kazıcı ve ıskatçı ne yapar yapar bir bilet edinmeye bakardı. Fakat bir Üsküdarlı fakirin bir piyango bileti edinmesinin ne kadar mühim bir mesele olduğunu bilmeyen bir adam da pek İstanbullu sayılmaz. Hatta pek Türkiye'li bile sayılmaz. Hatta bazen insan çok kötü düşünmesini bilen bir adamsa dünyalı bile sayılmaz ve Merih yıldızı ahalisinden gibi aramızdan sıyrılıp geçenlere, kolumuzu dürtenlere, güzel kızlarla geçenlere şaşar. Neyse, mesele burada değil. Fukaralık ayıp değil.
Fukaralık ayıp değil dediğimiz zaman hamal olalım, ıskatçı olalım, fukaralık ayıp değil dediğimiz zaman bunun ancak bir teselliden ibaret olduğunu ve fukaralığın bal gibi hem ayıp hem günah hem enayilik olduğunu biliriz. Şayet Recai Efendi'nin içine bilet koymak için yaptırdığı bu kağıt cüzdanların üzerine yazılmış yazıların cazibesine yalnız hamal, lostracı grubu kapılmasaydı da İstanbul'un şu kötü Arap filmlerine ve Şuayb Bülgavsi isimli Mısır hanendesine tutkun insanları da tutulsaydı. Recai Efendi'nin piyangocu dükkanının önü ayın onuna doğru adam almaz, meşhur Zinet ablanın dükkanı gibi mahşer olurdu. Recai Efendi de işine büyük oğlu Vahdet'i bırakır, Beyoğlu'nda başka işler tutardı. Kim bilir, çok iyi ve iyi yürekli bir adam olan Recai Efendi, Bay Recai ve zengin olur olmaz Allah'ın belası bir şey olur. Bugünkü yaptığı iyilikleri orta halli vaziyetini unuturdu. Elhamdülillah zengin olmadı. Üç beş kuruşla hem kendisi geçindi hem de Üsküdar iskelesi civarı açlarına yardıma, bazen de hatta zevklerine vasıta oldu. Keşke olmasaydı dememeli. Recai Efendi bazen insanın ekmek kadar ihtiyacı olan şeyleri bilen adamdı. Mesela bir hafta tatilinde bütün parasını kumara vermiş bir çımacıya bir yirmi dokuzluk rakıyı bedava vermek gibi. Senede bir, bir gazete müvezziğine yılbaşı piyangosunu bedava hediye etmek gibi nezaketler gösterirdi. Recai Efendi'nin küçük oğlu Hamdi, mektepten çıkar çıkmaz babasının dükkanına koşardı. Gelen geçene cigara paketi satmak, ara sıra bilet okutmak kadar tatlı bir zevki hiçbir kitapta bulamamıştı. Gözü kararır gibi zevklenirdi. Fakat bazı günlerde bu işten öyle birdenbire bir çocuk soğuşuyla soğurdu ki bereket versin. O zaman en iyi dostu gazete müvezzii Çarpık Ahmet'le gelsin. Sinema vakaları anlatma yarışı. Dükkanın yanındaki arsada otururlardı. Akşam olmuştur. Vapurlar gelir iskeleye, küt diye çarparak yanaşırlar. İskele gazinoları, kahveleri, dükkanları, simitleri ve çörekleriyle bir gider gelir. Işıkları hafif söner, yanarlar. İstanbul bütün ışıklarını yakmıştır. Bu ışıkların içinde sinemaların da ışıkları vardır. Tütüncü dükkanları zillerini çıngırdatırlar. Çocukların bu İstanbul'un ışıklarından aldıkları intiba, peri masallarından alınandan daha cazibelidir. Buradan Bu arsadan İstanbul'un kötü hiçbir şeyi yoktur. Yüksek kaldırımdan yukarıya asansörle çıkar gibi hızlı hızlı çıktıklarını görür gibi olurlar. Hamdi Çarpık Ahmet'i o kadar sever ki bazı akşamlar onun evin önüne kadar getirir. Bir müddet de orada oynarlar. Sonra Hamdi'yi yemeğe çağırdıkları zaman Çarpık Ahmet evin eşiğine oturur, ona da yemek verilirdi. Anası Ahmet'i içeriye almazdı. Babası anasından, anası babasından çok çekindikleri için birisi Ahmet'i içeriye almaz, ötekisi de Ahmet'le Hamdi'nin arkadaşlığına göz yummaya mecbur olurlardı. Ahmet'in hiç kimsesi yoktur. İskelede yatar kalkar. Çok çirkin ve çok kavgacı olduğu için kimse yüz vermez. Ahmet eskiden böyle değildi. Sonra yavaş yavaş aptallaşmıştı. Bilinmez ne yüzden. Belki de bir iki defa cami avlusunda yazın rüya gören Arap hafızın cigaralarından birkaç tane içtiği için böyle olmuştur. Ahmet'in bütün düşüncesini bir gün birdenbire milli piyango aldı. Ya çıkarsa, çıkarsa evvela bu üstündeki paçavraları atacaktı. Üstünde bildim bileli giydiği bu elbiselerden içine bir bıkkınlık çökmüştü. Kurban ve Ramazan bayramlarında esnaf çocuklarının mavi şayak elbise yaptırdıklarını ve başlarına şemsi peri, güneş gibi parlayan mor kasket geçirdiklerini görünce kan beynine çıkardı. Başkalarının elbiselerini yırtmak isterdi. Ah, bir fiyakalı giyinebilsem derdi. İkinci derdi de francalaydı. Francala onun için müthiş bir şeydi. Kadın görmemiş insana kadın nasılsa francala da Ahmet'e aynı hali verirdi. Isırmak, dişlerinin bütün kuvvetiyle bir francala ısırmak. Para kazandığı zaman francala mı ekmek mi alayım diye çok düşünürdü. Pek az fazla bir parayla francala alabilecek vaziyetler ayda bir iki gün olurdu. Olurdu ama Ahmet bir türlü francala mı ekmek mi meselesini halledemez, eli bir türlü varıp francala alamazdı. Adeta utanırdı. Ona "Ulan Ahmet, para mı yiyorsun?" deyiverse ya birisi. Utancından bucak bucak kaçardı. Kendisine ara sıra yemek yediren tütüncü Recai Bey, sonra akşamları küçücük paketini evine götürdüğü beyefendi, sonra o her akşam İstanbul'dan meyhane dönüşü ufaklık paraları Ahmet'in eline dolduran beybaba şayet Ahmet'i francala yerken görseler bir daha ona para vermeyecekler gibi gelirdi. Ahmet gazete satardı fakat ekseriya pek kazanmazdı. Bazen içeriye girdiği de olurdu. Ne çıkarsa akşamları yükten çıkardı. Yedi, sekiz, bazen on iki kuruş bile aldığı olurdu. Bir francalaya on kuruş, beş kuruşluk da kaşar peyniri alacaktı piyango çıkarsa. Sonra o lacivert şayak elbiseyi ve o şemsi peri güneş uçuran kasketi de alacaktı. Geri kalan parayı ne yapacaktı? Acaba geriye para kalır mıydı?
Ulan enayi kalmaz olur mu derdi kendi kendine. Bütün İstanbul gazetecilerine şayak lacivert kumaş bile alabilirim artan parayla. Ahmet Recai Bey'in küçük oğlunun sayesinde bir tayyare piyango bileti edindi. Nasıl oldu? Çok mühim, çok mühim. Oldu ama işte. Piyango Ahmet'e isabet etti. Etmez olaydı. Ahmet elbiselerini cami avlusunda soyundu. Ortalık yaz gibi bahar günüydü. Çırılçıplak şadırvan başına oturdu. Ekmek mi francala mı diye düşünmeye başladı. Düşünüş o düşünüş, çırılçıplak tam altı ay francala mı ekmek mi diye düşünen çocuğun fırsat buldukça gene çırılçıplak soyunup hastane koridorlarında dolaştığını gören aklı başında gardiyanlardan çoğu piyango alıp almamayı kötü kötü düşündüler. Ahmet altı ay sonra hastaneden çıktığı zaman parasını cami avlusunda nereye koyduğunu bir türlü hatırlayamadı. İmam, kayyum, müezzin, çımacı, iskele memurları cami duvarlarını ve bahçeyi tartak martak getirdiler. Bir şey bulunmadı. Ahmet bazı akşamları francala mı ekmek mi diye yeniden düşünmemesi için tam bir sene tütün ve piyango bayi Recai Bey'in elinden her akşam bir francala alıp yedi. Yemeseydi hali fenaydı. Ama gene de aklından böyle düşünceler hiç eksik olmadı. Bereket kıştı. Recai Bey francalasını veriyor, rüzgar zaten dökülen elbiselerinde onu çırılçıplakmış gibi üşütüyordu. Bereket versin.